Satış esasında dediğim gibi insan becerisi, bir sanat dedik. Şimdi şunu yapmak lazım esasında. İnsanoğlu tek başınayken bir sorun yaşamıyor. Ama iki veya daha fazla insan tanıştığımız zaman bir zorluk yaşıyoruz. Niye? Çünkü her insan farklı ve insanda da aynı kolaylıkla iletişim kuramıyoruz. Satış bir iletişim sanatıysa insanlarla daha rahat iletişim kurmamız lazım. O zaman benim tavsiyem özellikle 16-17 yaşından başlayaraktan kişinin öncelikle garsonluk, yani hizmet sektöründe çalışmasıdır. Ben garsonluğu, ben kendi çocuklarımı da garsonluktan çalıştırttım. Garsonluk şu bakımdan zordur. Çünkü her türlü zor insanla baş etmeniz gerekiyor temelde garsonlukta. İnsanlar kapris yapacaktır, belki size karşı haksızlık bulunacaktır. Bunların hepsini öğrenmenin yolu esasında hizmet sektöründe çalışmaktır. En acımasız sektör esasında. Daha sonra ikinci tavsiyem ise bir call center çalışmaktır. Niye call center çalışmak çok önemli bir şey? Çünkü call center aşağı yukarı ortalama 80 ile 120 tane telefon görüşmesi yaparsınız. Bugün bir satıcı ortalama 20-30 görüşme yapar. 80-120 tane görüşmeyi telefonda aynı enerjiyle yapabildiğiniz takdirde belli bir kapasitenizde bir artma olacaktır ki bu da satıştaki en zor aşamadır. Telefonda konuşmaktır. Bu ikisini yaptıktan sonra tavsiyem kişinin satış konusunda beceri kazanabileceği öncelikle daha ufak işler yapmasıdır. Yani ki satışı sevsin. İkna konusunda kendini geliştirebilsin. Bunları tavsiye mesela gidip kapalı çarşıda veya daha çok böyle pazarlığın çok olduğu yerlerde staj yapmasıdır. Bunun yanında kişinin eğitim alması, sürekli kitap okuması ve kendini tabii nihai olarak çok iyi tanıması da kişinin satış kariyerinde ileriki aşamalarda çok daha başarılı olmasında çok önem taşımaktadır.